Hani o iki kişilik dünyalar bizimdi. Hani sen iyiydin, halden anlardın. Hani sen git demeyecektin bana ve ben her şeye rağmen gelecektim. İçimde bir umut, ellerimde olgun meyveler, dünya nimetleri, gözlerimde yanıp yanıp sönen bir pırıltı. Ama ne sen gel dedin, ne de ben gelebildim her şeye rağmen. Aşkımız ayrılıklarla başladı. Deli dolu akan nehirlerden tas tas sular içtik. Öyle ateşlerle doluydu yüreklerimiz, öyle tutkundu. Karlı dağların serinliğinde uyurduk geceleri. Deniz fenerlerinin ışığında yıkanırdık. Köpükten bir çalkantıydı içimizde zaman. Ne yana baksak denizdi, maviydi, ışıktı. Sonra bir çaresizlikti zifis. Akıntıya kapılmış gemiler gibiydik. Bir ork çalınır gibi yanı başımızda. Öyle kendinden geçmiş, öyle başıboş, öyle derin duygular içindeydik. Anlatılmaz. Sarhoş rüzgarlara bıraktık kendimizi. Aldığını geri vermez dalgalara. Görmediğimiz ülkeler gördük gün doğusunda. Atmadığımız yemişlerden tattık, günahkar olduk. Alevden bir tasta eridi günler. Bir cehennem ateşiydi aşk içimizde. Hiç sönmeyecekmiş gibi yanıyorduk. Tutsaklığımız nasıl başladı bilinmez. Paslı demir kapılar kapandı üstümüze. Taş duvarlarda kayboldu boğuk seslerimiz. Çaresizliğimizi bize aynalar söyledi. İnanmadık. Kuşatıldık ansızın kederle ayrılıkla. Aman vermez karanlıklar sardı dört yanımızı. Yalnızlık bir ağrı gibi çöktü başımıza. Uyuduk. Bir daha uyanamadık. Şimdi bir kutup var. Sana çeker beni. Bir kutup var senden öteye. Ben onun için böyle ortalıkta kaldım. Dağ yollarında, caddelerde, sokaklarda onun için bulup bulup yitirdim seni. Hangi kapıyı çaldıysam sen açtın bana. Hangi gözümü yumduysam seni gördüm. Zamandın, zamandan öte bir şeydin. Yıllarca bir meşale gibi yandın uzaklarda. Bu manyetik alanda boğulmam senin yüzünden. Bu zincirleri sen vurdun ellerime. Sen getirdin bunca karanlıkları. Al şunu mumu yak. Korkuyorum. Bir taş aldım attım denize. Günahlarımdan kurtuldum. Alfabenin 28. harfindeyim. Öteye gidemem. Itme beni. Benim de bir insan tarafım vardı. Bakma böyle kötü olduğuma. Benim de dileklerim vardı. Benim de bir beklediğim vardı yaşamaktan. Yeter artık vurma yüzüme çirkinliğimi. Her gün bir kadın ağlar benim yüzümde. Büyük dertler içinde benim ellerim anlamıyor musun? Sen sevildiğin için güzelsin bu kadar. Ben sevilmediğimden böyle çirkin. Bütün kötü yerlerde ben kokarım. Biliyorum bir hayvan leşiyim, öleli kırk gün olmuş. Fabrika bacalarında bir kara dumanım, zehirim akrep kuyruklarında. Kötüyüm, sevemediğim kadar, öyle fenayım. Kapanmamış bıçak yaralarında, bu pis çöp tenekelerinde unut beni. Unut artık, Bayatlı ekmek gibi, çürümüş bir elma gibi. Sarı badanalı evlerde kazanlar kaynar. Sarı badanalı evlerde günahlar işlenir her gece. Sarı badanalı evlerde ölüler yıkanır. Sarı badanalı evleri sev biraz. Bu evlerde zaman benim akşamlarımdır yitirilmiş. Bu kazanlarda benim göz bebeklerimdir kaynayan. Bu sarılarda benim yüreğim bir ölür, bir dirilir. Anladım. Bu dünyada benden başka kimse yok beni anlayan. Toska'dan bir arya hatırlıyorum şimdi sus biraz. Ensende bir akrep yürüyor. Bırak yürüsün. Sabaha asacaklar beni. Dokunma. Yedi canım vardı ikisi gitsin. Bunca ölümler az gelir bana. kalbime yardım bir damla kan aktı. Kutuplara kar yağıyordu, üşüdüm. Failatün vezniyene seni çağırıyorum. Bana inbiklenmiş yeşilliğini getir. Dur gitme. Beş kuruşum vardı kaybettim. Dur gitme. Isırgan otlarından kurtar beni. Deniz analarının gözlerini çaldım sana bakmak için. Güneşi üçe böldüm al biri senin olsun. Yüzümde beş bıçak yarası var. Bir de sen var. Barut kokusunu severim. Bir portakalı dilim dilim soy. Acıktım. Tut ki... Ben yok artık yeryüzünde. Tut ki bir marul yaprağıydım. Öldüm. Al, şu serçe parmağım sende kalsın. Ben kötü, Allahsızım. Korkun çirkinim. Ben 88. Tul dairesiyim. Sağ gözümün üç kirpiğini kestim. Al. Ben lanetlendim. Chopin'in cenaze marşı çalınıyor. Ölüler ayağa kalktı. Görüyor musun? Şu soldan ikinci benim. Senin yüzünden öldüm. Şimdi seni getiriyorlar Karandığıma Ağlıyorum. Biraz sev beni. Yaklaş biraz. Gül biraz. Seni affediyorum. Kuş konmaz dallarına astım kendimi Sedir ağaçlarına, gül yapraklarına Başıma taşlara vurdum Göz bebeklerimde büyük canlar parçalandı Tanrısal duygular içindeyim Bütün tanrısızlığımdan uzakta Bir kemiklerinin sertliğini aldım Bir teninin aklını Sonra sıcaklığını dudaklarını Gel bak sana bir tanrı getirdim Gel bak Bir tanrı yarattım senden